Herkese merhaba. Bu kanalda bu piyasada görmüş olduğum fırsatları sizinle paylaşıyorum. Şimdi yine bugün de her zaman olduğu gibi önce Bitcoin'e bakacağız ve sonrasında yükseleceğini düşündüğüm altcoin'leri alım noktalarıyla beraber sizinle paylaşacağım. Şimdi Bitcoin'e baktığımız zaman bakın bizim nihai hedefimiz gerçekleşti. Şimdi biz ne diyorduk? Günlük grafikte Bitcoin'in e, buradaki formasyonla beraber yirmi beş bin dolarlara kadar geleceğini söylüyorduk ki nihayet yirmi beş bin dolarlara kadar gelebilen bir Bitcoin ve formasyonumuz, bizim çanak formasyonumuz Bitcoin'de gerçekleşti günlük grafikte. Fakat ardından görmüş olduğumuz şey, bakın bizim bu bölgeye tutunmamız gerekiyordu Bitcoin'de. yirmi dört bin doların üzerinde tutunmamız gerekiyordu. Şuradaki direncin üzerinde, fakat bu bölgenin üzerine tutunamadık. Ve şöyle bir düşüş gerçekleşti. Şu anda yirmi üç bin yedi yüz doların da altındayız ki burası bir kritik, bakın şuraya bir retest yapıp biraz daha aşağı düşme ihtimali var. O yüzden dikkatli olmamız e, gerekiyor. Peki bu düşüş neden gerçekleşiyor? Bu düşüş neden gerçekleşiyor? Bundan bahsedelim. Bakın dolar endeksine baktığımız zaman biz yine dolar endeksinde ne demiştik? Güçlü bir dirençte olduğunu, yukarı doğru kırılırsa bununla beraber Bitcoin'de düşüş yaşayabileceğimizi söylemiştik. Şimdi bu dolar endeksi yukarı çıkıyor ve bununla beraber aynı zamanda Bitcoin de yukarı çıktı. Burada ne dediler? Bir dur dediler. Dolar endeksi ben değer kazanıyorum dedi. Sen nereye gidiyorsun? Hop sen buradan geri dön. Bununla beraber tabii ki Bitcoin'de düşüş gördük. Dolar endeksinde artış gördüğümüz için. Umarım dolar endeksi buradan aşağı düşer. Bakın dolar endeksinde tekrardan şöyle düşüşler görürsek eğer, işte o zaman Bitcoin çok rahatlıkla otuz bin dolarlara gelecektir diye düşünüyorum. Fakat yapması gereken şey D X Y'nin, dolar endeksinin buradan düşmesi. Direncimize de, direncimizi de kırmış vaziyette. Şu anda daha da yukarı çıkacak gibi. Önümüzdeki süreçte ne olacak hep birlikte göreceğiz. Bunun dışında Bitcoin'in haftalık grafiğine baktığımız zaman bakın çanak ve ben şöyle bir süreçte şöyle bir kulp görebileceğimizi söylemiştim. Peki bu çanak kulp formasyonu gerçekleştikten sonra Bitcoin nereye gidecek? Bakın burada formasyon çok belli. Bitcoin bu yatayda bir, bir müddet boyunca seyredebilir. Ardından yirmi beş bin dolarda bizim çok ama çok kritik bir direncimiz var Bitcoin için. Bakın yirmi beş bin dolar bizim için gerçekten kritik. yirmi beş bin doları kırarsak ve üzerinde mum kapanışları gerçekleşirse işte o zaman Bitcoin'de otuz bin dolar gelecektir. Bakın e, bilginiz olsun, Bitcoin'i bu şekilde takip edebilirsiniz. Dediğim gibi e, yirmi beş bin dolar çok kritik bir direnç seviyesi. Bu bölgenin kırılımı bizi otuz bin dolar olmasa bile en azından ben yirmi sekiz bin dolarlara kadar çıkabileceğimizi, çıkacağımızı daha doğrusu e, düşünüyorum. Yine e, günlük grafikte de bakın biz bu bölgeye geldik fakat bu yirmi beş bin doların üzerine çıkamadık. Muhtemelen buraya bir kulp gelecektir diye düşünüyorum. Şimdi Total ikiye baktığımız zaman bakın Total ikide ne demiştik? Şöyle bir yükseliş göreceğimizi, çok güçlü bir destekte olduğumuzu söylemiştik. Ardından yükselişler geldi.
Ee, tekrardan bir düşüş geldi Bitcoin'in de geri çekilmesiyle beraber. Fakat şu anda dikkat etmemiz gereken şey Total ikide. Bakın hemen bu bölgeye baktığınız zaman burada bizim artık bir desteğimiz oluşmuş. Bakın daha önceden direnç olarak defalarca kez kullanı-, kullanılmış bu bölge. Ardından, e, üzerine çıkmış. Destek olarak kullanılmış, altına inmiş, üzerine çıkmış ve şu anda yapmış olduğu şey bir test. Bu bölge tutundu ve yeşil mumu da yakmış görmüş olduğunuz gibi. Ee, üzerine e, muhtemelen buraya tutunacak gibi, buraya tutunursa ne olacaktır? Altcoin'lerde tekrardan bir yükseliş göreceğiz. Tabii ki biz de bununla beraber ne yapacağız? Altcoin'ler, altcoin'leri değerlendirmeye devam edeceğiz. Şimdi bugünkü sizinle paylaşacağım ilk coin Magic. Magic'e baktığımız zaman gerçekten güzel bir grafiği var. Zaten biz Magic'i Magic'i daha önceden nerede almıştık? Tam olarak buradaki destek bölgesinde almıştık. Daha önceki videolara giderseniz, birkaç hafta önceki videolara giderseniz bu, bunu göreceksiniz. Tam yüzde iki yüz arttı bundan sonra Magic. Bundan sonra şu anda gerçekleştirmiş olduğu e, formasyona bakacak olursak bakın şöyle harika bir çanak formasyonu var. Hatta bu mum üzerine de çıktı. Burada üzerine çıktık. Evet, fakat Bitcoin'de yaşanan düşüşten dolayı şöyle bir düşüş gördük Magic'te. Ve şu an tekrardan yükselişe geçen bir Magic. E, bakın iki nokta bir de bizim direncimiz. Bu direncin üzerine tekrardan atarsa ve mum kapanışı yaparsa ben bu bölgelerden alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Bakın dört saatlik grafikte bakıyoruz Magic'e. Üzerine atarsa ben bu bölgelerden alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Tabii ki altına stop loss koymayı ihmal etmeden Magic. Ee, neden bakın Magic ne kadarlık bir yükseliş yaşayabilir? Tam şuradaki derinlik kadar bir yükseliş gerçekleşebilir Magic'te. Bu da bizi, e, bize ne kadar kazandıracaktır? Tam yüzde otuzluk bir kazanç sağlayacaktır Magic'te. O yüzden Magic'i de bu şekilde takip edebilirsiniz. Bir diğer coin'imiz Dent. Dent'e baktığımız zaman yine harika bir grafik. E, grafik. Tabii unutmamanız gereken şeyi de size hatırlatayım. Olası bir düşüş gerçekleşirse, Bitcoin'de olası bir düşüş gerçekleşirse bu bahsetmiş olduğum formasyonların hepsi yalan olacağı için hiçbir şekilde kazanç sağlayamayacağız. O yüzden mutlaka bunun için stop loss'unuz olsun bakın. Formasyonlar yüzde yüz gerçekleşecek diye bir şey yok. Lakin Bitcoin'de olası bir düşüş görmezsek ben e, bu tar-, e, bu altcoin'lerde yükselişleri göreceğimizi düşünüyorum. Şimdi bir diğer coin'imiz Dent. Dent'e baktığımız zaman hemen burada bizim yatay bir direncimiz var. Direncimiz kırılmış dört saatlik grafikte ve retestini de gerçekleştirmiş Bitcoin'deki düşüşle beraber. Şu anda tam olarak destek bölgemizde, destek bölgemiz sıfır nokta sıfır sıfır on dolarda. Ben bu bölgelerden alımın yapılabileceğini düşünüyorum, kendi şahsi fikrim. E, bu şekilde tabii ki altına stop loss koymayı unutmadan. Bakın daha önceden yüzde üç bu bölgenin altına inmiş. yüzde beşlik stop loss gayet ideal olacaktır diye düşünüyorum. Dediğim gibi tekrardan bu bir test, bakın bu bir test ve muhtemelen bundan sonraki hareket şu şekilde olacaktır diye düşünüyorum. Bitcoin'de olası bir düşüş görmezsek. Bir diğer coin'imiz P N T. P N T'ye de baktığımız zaman Şuradaki direnç kırılımıyla beraber sertçe yükselen bir grafik, ardından düşüş. Bitcoin'deki düşüşle beraber. Şu anda tam olarak desteğimize tutunuyor. Burada gerçekten e, büyük bir alım ve aynı zamanda satış baskısı var. Görmüş olduğunuz gibi ne olacağını hep birlikte göreceğiz. Fakat destek bölgesi, bakın destek bölgesi, destek bölgesi, destek bölgesi. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bu bölgeyi daha önceden defalarca kez direnç olarak kullanılmış, kullanmış. Şimdi o yüzden bu bölge artık bizim için gerçekten güzel bir destek bölgesi. O yüzden ben bu bölgeden bir parça risk alınabileceğini düşünüyorum. Tabii ki yine altına stop loss koymayı unutmadan. Bakın daha önceden yüzde dört inmiş. Bunun için stop miktarı yüzde altı yüzde yedi gayet ideal olacaktır diye düşünüyorum. Destek bölgemiz sıfır nokta ikide. Şu anda tam olarak destek bölgesinde ol, destek, destek bölgesinde olduğunu görüyoruz ve ben bu bölgelerden alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Tabii ki bu benim şahsi fikrim. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi içermiyor. Yine bir diğer coin'imiz O R N. O R N direnç kırılımıyla beraber yükselmiş. Bitcoin'deki yaşanan düşüşle beraber sertçe aşağı doğru düşmüş tekrardan. Bir test gerçekleştirmiş. Muhtemelen bundan sonraki hareket şu şekilde olacaktır. Bakın bu tarz formasyonlar genellikle gerçekleşiyor. Çanak formasyonu, direnç. Bakın bu bölge daha önceden defalarca kez dirençmiş. Bu bölgenin kırılımı gerçekleştiği için artık burada çok fazla alıcı var. Bu da fiyatın yükselmesine sebep olur, e, oluyor. O yüzden biz de bu tarz altcoin'leri değerlendirebiliriz. Destek bölgesinden yüzde üç yükselmiş vaziyette şu anda. Epeyce riskli bu bölgeden alım yapmak için. Şimdi dileyenler, çok fazla risk almak isteyenler bu bölgeden alım yapabilir. Fakat e, çok daha sağlıklı olması için destek bölgesine inmesini beklemek mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Fakat inmeden şöyle yükseliş gelebilir. Bunu da göz ardı etmeyin. Bir diğer coin'imize geçecek olursak G R T. G R T. Şimdi buradaki destek bölgemize e, güzel bir şekilde bakın. Bakın dikkatli bir şekilde buraya bakın. Destek bölgemiz daha önceden çalışmış, direnç olarak defalarca kez çalışmış, üzerine atmış. Te-, şu anda tekrardan bir destek olarak kullanılıyor. Güzel bir destek bölgesi ve ben bu bölgelerden alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Tabii ki altına stop loss koymayı unutmadan ki şu anda da yükseliş gerçekleşiyor gibi. Destek bölgemiz sıfır nokta on altı, yüz altmış sekizde, sıfır nokta yüz altmış sekizde destek bölgelerine yakın bölgelerden G R T için alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Bir diğer coin'imiz K-Coin. Evet, bugün gerçekten çok fazla coin sizinle paylaşıyor olacağım. Mutlaka bakın, olası bir düşüş gerçekleşme ihtimali olduğu için stop loss'larınızı koymayı unutmayın ki olası bir düşüş gerçekleşene kadar ben bu bahsettiğim altcoin'lerin birkaçından en azından kar elde edebileceğimizi düşünüyorum. Şimdi K-Coin'e baktığımız zaman yine direnç kırılımı gerçekleşmiş. Ardından Bitcoin'deki düşüşle beraber düşüş görmüşüz. Tam olarak destek bölgemize tutunmuşuz. Yine bahsettiğimiz gibi burada çok fazla agresif alıcı var. Gerçekten güzel bir destek bölgesi. Destek bölgemiz sıfır nokta sıfır sıfır kırk yedide. Ben bu bölgelerden alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Tabii ki stop loss koymayı unutmadan yüzde yedilik stop loss bunun için ideal olacaktır K için. Bir diğer coin'imiz M O P. M O P şu anda alım bölgesinde değil. Ee, bakacak olursak Şöyle hemen bu bölgede sarı ile çizmiş olduğum yatay direncimiz var. Yatay direncimiz bir nokta seksen üçte, bir nokta seksen üç. Bu bölge daha önceden gelmiş, tekrardan gelmiş fakat kıramamış. Tam kıracakmış. Bitcoin'de düşüş yaşandığı için şöyle bir düşüş görmüşüz. Bakın şöyle bir çanak gerçekleşmiş. Muhtemelen böyle bir kulp gerçekleşecektir M O B için. Ee, bu direnç kırılımıyla beraber, direnç bölgesinin üzerinde gerçekleşecek olan mum kapanışlarıyla beraber ben e, M O B'un daha da yükseleceğini düşünüyorum. O yüzden direnç kırılımını takip edin. Kırılımla beraber ben M O B için alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Güzel yükselişler sağlayacaktır açıkçası. Son olarak bugün Gala ve Jasmy'ye bakıp kapatalım. Gala'ya baktığımız zaman bakın Gala'yı nerede almıştık? Şurada alıp e, yüzde yirmi bir karımız gerçekleşti. Ardından tekrardan düştük. sıfır nokta sıfır kırk beşteki desteğimize tutunup şöyle bir e, tepki aldık buradan. Düşen trendimiz süre geliyor bakın. Düşen trendimiz halen devam ediyor. E, düşen trendimizin içerisine girmişiz. Kırılımla beraber tekrardan ne yapacaktır? Muhtemelen yükselecektir. Bu destek bölgesi Gala için artık ben e, güzel bir alım bölgesi olduğunu düşünüyorum Gala için. Ki biz zaten bu bölgeden alım yaptık. Bu bölgeden kar aldıysanız bakın, bu direnç bölgesinden kar aldıysanız ki muhtemelen bu bölgelerden kar almışsınızdır. yüzde on beş kardasınız. Bu düşüş gerçekleşti. Destek bölgesinde. Bakın tekrardan destek bölgesine inme ihtimali var Gala'nın. sıfır nokta sıfır kırk beşteki desteğimize. Bu bölge inerse alım yapılabilir diye düşünüyorum ben. Kendi şahsi fikrim bu şekilde. Bir diğer coin'imiz JASMY. Yine JASMY düşen trendle paylaştık. yüzde on yükseldi. Ardından retest yaptı düşen trendimize ve yatay desteğimize. Yatay desteğimiz ki buradaki yatay desteğimiz sıfır nokta sıfır sıfır altmış altıda. Buradan bir tepki alıp şöyle bir yükseldik. Şu anda tekrardan bu bölgedeki direncimize geliyor. Direnç bölgemiz sıfır nokta sıfır sıfır yetmiş ikide. Bu bölgenin kırılımıyla beraber bakın ben alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Daha önceden bu bölgeyi kırdık. Fakat tam olarak burada ne gerçekleşti? Bitcoin, e, Bitcoin'de şöyle bir düşüş gördük. Şöyle dört saatlik grafiğini açacak olursak e, Bitcoin'de bakın Bitcoin buradayken yirmi üç binlere gelen bir Bitcoin, ardından şöyle bir düşüş ve bununla beraber tabii ki biz Jasmy'de de ne gördük? Şöyle bir düşüş gördük. Şu anda tekrardan bu direnç bölgesine geliyor. Bu direnç bölgesi kritik. Direnç kırılımı gerçekleşirse ben alımın yapılabileceğini düşünüyor, e, düşünüyorum. Ki zaten biz burada aldığımız için şu an yüzde on bir muhtemelen kârdasınız. Jasmy'de bu, bu da ayrı bir e, konu. Dediğim gibi direnç bölgemiz sıfır nokta sıfır sıfır yetmiş ikide. Bu bölgenin üzerinde gerçekleşecek olan mum kapanışları bizi daha da yukarıya taşıyacaktır. E, bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.